Veldo ticari araçlar için yüksek güvenlikli otomatik kayar kapı ve basamak sistemlerini sizlere kısaca anlatmak istiyorum.
Bu otomatik kapı sistemi ticari araçlarda bulunan sürgülü kapıların otomatik ve manuel olarak çalışması için tasarlanmış olup AT 2001/85 yönetmeliğine uygundur. Sistemin amacı kullanıcı ve yolculara rahat ve güvenli bir yolculuk yapmalarını sağlamaktır.
Sistemin kullanıcıya sunduğu özelliklerse şunlardır. Araç kapısı takılan sistem sayesinde 3 metotla kontrol edilebilmektedir.
Araç ön göğsüne monte edilen kapı açma butonu ile, araç orijinal kumandası ile, isteğe bağlı olarak sürgülü kapı dış açma kolundan. Bu özellik yine isteğe bağlı olarak devre dışı bırakılabilir. Araç kapı mesafe ayarı, kapı orijinal açılma mesafesinin %90'ına kadar açılabilmekte ve bu mesafe istenildiğinde ayarlanabilmektedir. Bu da sistemin kullanıcıya sunduğu en önemli özelliklerden biridir.
Sistemde bulunan güvenlik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum.
Güvenlik fitili. Kapı kapanma yönünde hareket ediyorken herhangi bir nesneye temas ederse otomatik olarak açılır. Güvenlik sistemi otomatik basamak için de geçerlidir. Herhangi bir nesneye değdiğinde otomatik olarak kapanır ve hiçbir şekilde zarar vermez. Basamak herhangi bir problemde 10 Newton kuvvetle kolaylıkla manuel olarak itilebilir. Aşırı akım kontrolü. Güvenlik fitilinin devre dışı kalması durumunda devreye giren güvenlik sistemidir. Sayaç akım kontrolü. Kapı hareketinin aşırı zorlanması durumunda devreye giren güvenlik sistemidir.
Kullanıcı kontrollü güvenlik sistemi. Kapı otomatik olarak kapanırken kullanıcı ön panel butonundan veya dış kapı açma kolundan komut verildiğinde geri açılır. Sesli ve ışıklı uyarı sistemi. Araç kapısı açılır ve kapanırken kullanıcı ve yolcu sesli olarak uyarılır. Hız kontrollü güvenlik sistemi. Araç hızı belirli bir limitin 5 kilometrenin üzerindeyken kapı açılmamakta ve kapı açık konumdayken araç hareket ederse belirli bir hız limitinin 5 kilometrenin üzerine çıkıldığında otomatik olarak kapanmaktadır. Olası kaza ve acil durumlarda tasarlamış olduğumuz mekanizma sayesinde araç kapısı içten ve dıştan orijinal kapı açma kollarından manuel olarak rahatlıkla kontrol edilebilir. Yine sistemin en önemli özelliklerinden biridir. Kilit çekme sistemi. Bu mekanizma otomobil kapılarının açık konumdan kapalı konuma getirilmesi için daha az kuvvet harcanmasını sağlamak, kapının kapandığı anda araç içerisindeki oluşan basıncı ve bu andaki çıkan sesi azaltmak için tasarlanmıştır. Veldo'nun ticari araçlar için ürettiği kapı ve basamak sistemi araca uygulandığında aracın orijinal görüntüsünü hiçbir şekilde bozmamaktadır. Veldo'nun ürettiği kapı ve basamak sistemi tüm ticari araçlar için de uygulanabilir.